Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Evler hamam içinde, hamamcının tası yok. Çarşıda bir tilki var, boynunda tasması yok. Gel gelelim, Kaf Dağı'nda periler uyuyakalmış. Anka kuşu haber salmış. Masal ülkesi Çin'e taşınmış. Peri padişahı buna pek alınmış. Derken günler geceler birbirine karışmış. Güneş çıkmış tatile. İstanbul'da vapura binmiş Ay dede. Az gitmiş, uz gitmiş. Nisan, Mayıs hep bitmiş. Dünya ulaşamayınca menzile, gökyüzü dönmüş tersine. Gelin biz de bir masal anlatalım hepimizin evde kalmış bu garip haline. Efendim, masal bu ya. Çok uzak ülkenin birinde karanlık mı karanlık, pasaklı mı pasaklı bir orman varmış. Ormanın sakinlerinden birinin adı da Korona'ymış. Korona karanlık ormanda, karanlık mı karanlık, pasaklı mı pasaklı evinde, kirpas içinde tek başına yaşarmış. Bir gün çok sıkılmış bu halinden. Acaba karanlık ormandan başka yerlere mi gitsem diye geçirmiş içinden. Korona bunu düşüne dursun. Karanlık ormanın kör sakini yarasa ormanda uçarken bizim Korona'ya çarpmış. Korona yarasayı görünce pek bir sevinmiş. Kendince yarasayı arkadaş edinmiş. Gel yarasa kardeş, karanlık ormanda birlikte yaşayalım, mutlu mesut, pasaklı mı pasaklı demiş. Yarasa kalabalık ailesini düşünerek bu fikri kabul etmemiş. Korona'nın başka diyarlara gitmek istediğini öğrenince Korona'ya bu pasaklı halini kimse görmesin diye görünmezlik iksiri hediye etmiş. Korona bu iksir sayesinde görünmez olup istediği her yerde konaklayabilirmiş. Yarasa Korona'ya ormanın hemen çıkışında kalabalık mı kalabalık Umursamazlar Köyü'ne gitmesini tavsiye etmiş. Bu köyde insanlar ne bulursa yer, her yerde gezermiş. Korona kendine yeni bir ev ve arkadaş bulma ümidiyle iksiri içip görünmez olup düşmüş yollara. Umursamazlar köyüne gelince bulduğu herkese sarılmış, yedikleri yemeklere karışmış. Görünmezlik iksiri yüzünden kimseler onu göremeyince varlığını belli etmek için insanlara öyle sıkı sarılıyormuş, öyle sıkı sarılıyormuş ki zavallı insanların ciğerleri nefessizlikten patlayacak gibi oluyormuş. Korona da insanların bu haline anlam veremeyip kendine arkadaş bulmak için insanları hapşırtıp birinden ötekine konuveriyormuş.
Umursamazlar köyünde umduğunu bulamayınca yeni bir ev ve arkadaş bulma ümidiyle tekrar düşmüş yollara. Bakalım başka hangi diyarlara uğramış bizim korona?
Korona, iyi kalpli insanların yardımıyla ülkenin her köşesini gezmek, ülkenin her köşesindeki insanlarla tanışmak istiyormuş. İnsanları hapşırtıp birinden ötekine kona kona çokça arı kovanlarının olduğu, dereler tepeler aşılırken insanın yorgunluğunu unuttuğu yalçın dağların arasında Alata isimli bir köye gitmiş. Sultanların güzelleriniz farımasın, çamlarınız kurumasın, sularınız soğumasın diye dualar ettiği çok güzel bir memleketmiş. Korona doğudan batıya uzanan vadideki 2000 yıllık ardıç ağacının altında dinlenen insanları görmüş. Bu civardaki insanlar bilge mi bilge, çalışkan mı çalışkan insanlarmış. Ayrıca çok da misafirperverlermiş. Misafirperverlermiş ama koronanın hiç de hoşuna gitmeyen bir alışkanlıkları varmış. Sultan Çeşmesi ismini verdikleri bir çeşmenin soğuk sularında günün her vaktinde temizlenirmiş bu insanlar. Bu yüzden korona bu insanlara hiç yaklaşamıyormuş. Ne kadar da tanışmak istese sadece uzaktan seyredebiliyormuş bu insanları. Bakmış görmüş ki tanışamayacak bu güzel insanlarla. Gördüğü güzelliklerle yetinip başka diyarlara gitmek için çıkmış yollara.
Korona sıcakkanlı, sohbeti seven, neşeli insanların içinde günden güne güçlenmiş. Diyar diyar gezmiş. Gezdiği her yer karanlığa saplanmış. İnsanların birbirine olan güvenini ve sevgisini yıkmış. Diyar diyar gezerken bir gün yolu Ege'ye düşmüş. Dağlarından yağ, ovalarından bal akan bu diyarı çok sevmiş. Sevmiş, sevmiş ama küçük bir sorunu varmış. Burada yaşayan insanların sözlerinden çıkmadıkları bir otacı nineleri varmış. Otacı nine bitkilerle uğraşır, her bitkinin faydasını bilirmiş. Bu yüzden buradaki insanlar hastalanmaz, çok uzun yıllar yaşarlarmış. Korona bu duruma çok sinirlenmiş, sinirlenmiş ama elinden de hiçbir şey gelmemiş. Çünkü doğadaki binbir çeşit bitkiyle beslenen bu insanlar çok kuvvetli ve dirençlilermiş. Korona burada da barınamayacağını anlayıp Ege'yi de terk etmiş.
Az gitmiş, uz gitmiş. Dere tepe düz gitmiş. Irmaklara dalmış, balıklar kovmuş. Dağlara gitmiş, kurtlar kovalamış. Göç eden gövel başlı ördeklere selam etmiş, selamı alınmamış. Bakmış kendisini isteyen yok, saklanmış diyarlara baharın gelişini müjdeleyen bir leyleğin kanatlarına.
Leylek gizli yolcusundan habersiz vara vara varmış Anadolu'nun ortasında her köşesinden saz, davul, zurna ve türkü sesleri gelen mutlu insanların yaşadığı Kırlar kasabasına. Kaçak yolcusu koronadan habersiz şöyle bir gezeyim demiş kasabayı, uçmuş kasabanın üstünde. Kasaba meydanının üzerinde uçarken elinde sazı, ağzında türküsüyle dost elinden gel olmazsa varılmaz, rızasız bahçenin gülü derilmez, kalpten kalbe bir yol vardır, görülmez, gönülden gönüle giden diyerek türkü çığıran türkü babanın etrafında toplanan kalabalığı görmüş. Alçalmış yakından dinlemek için leylek. İşte tam bu sırada evet demiş korona, burası tam yeri. Bırakıvermiş leyleğin kanadından kendini. Bakmış burada herkes birbirine sarılıp coşuyor. O da sımsıkı sarılmış türkü babaya. Üzerindeki bütün kiri, pası, hastalığıyla. Türküler öylesine saf ve temizmiş ki hastalıklı korona içeri girmeye çalışınca notalar ve sözler koronayı içeri almamışlar. Ve kimseye hasta edemesin diye onu Kırlar kasabasının şifalı sularında karantinaya almışlar. Neden hapsedildiğini anlamayan korona hiç sevmemiş bu işi. Saf ve temiz olan türkü gardiyanı bu diyardan gideceğine ikna edip kandırmış. Kaçmış oradan. Yeni kasabalar aramaya koyulmuş. Ardından bakalım yolu başka hangi diyarlara düşmüş.
Türkü diyarından Çiçek kasabasına konuvermiş bizim korona. Çiçek kasabası adını uçsuz bucaksız çiçek bahçelerinden almış. Bu kasabada çocuklar rengarenk mis kokulu çiçeklerin arasında özgürce koşup oynarlarmış. İnsanlar komşularıyla dostluk kurup mutlu bir şekilde yaşarmış. Bizim korona bu kasabadaki çiçekleri o kadar çok beğenmiş ki bu kasabada kalmaya karar vermiş. O günden sonra kasabanın çiçekleri solmuş. İnsanlar birbirine yaklaşamaz olmuş. Çocuklar kırlarda koşup eğlenemez, herkes evlere kapanır olmuş. Bu duruma çok üzülen kasaba halkı başlamışlar düşünmeye.
Akıllarına çok güzel bir fikir gelmiş. Bu kasabada çok özel bir çiçek varmış. Bu çiçeğin tozlarından alimler bir ilaç yapmışlar. Yapılan bu ilaç hasta olan kasaba halkına içirilmiş. Bir de bakmışlar ki kasaba halkı tekrar iyileşmiş. Çiçekler yeşermiş, çocuklar şenlenmiş. Bizim korona bu durumda düşünmüş ve bu kasabada istenmediğine karar vermiş ve kasabayı terk etmiş. Şimdi bakalım bizim korona başka hangi diyarlara gitmiş?
Çiçek kasabasında da barınamayan Korona, uçan bir doru atın kuyruğuna takılıp güzel atlar diyarı peri bacalarına varmış. Burada görmüş ki herkes çok sağlıklı, herkes çok temiz, herkes çok da dinç. Bu durum Korona'yı çok hırslandırmış. Hırsından hemen işe koyulmuş. Önce bir teyzeyi, sonra bir babayı, ardından da küçük bir kız çocuğunu hedef almış. Korona onlara öylesine sımsıkı sarılmış ki onların ciğerlerindeki bütün nefesi tüketmiş. Korona sevincinden havalara uçuyormuş. Kendine yeni bir yuva bulduğu için çok mutluymuş. Ancak Korona'nın hesaba katmadığı biri varmış. Sumak Nine. Sumak Nine oradaki hastaları birer birer ve hızlıca hemencecik iyileştirmiş ve bütün insanları da uyarmış. Demiş ki birbirinize sakın yaklaşmayın ve hapşurduğunuzda, öksürdüğünüzde ağzınızı muhakkak kapatın. Korona bakmış ki burada da başarılı olamayacak, burada da istediği gibi bir yuvada yaşayamayacak, başka diyarlara, başka yerlere gitmeye karar vermiş. Bakalım Korona'nın yeni durağı neresiymiş?
Korona tıngır mıngır gezerken bir gün yolu Karadeniz'in sisli dumanlı fındık köyüne düşüvermiş. Engebeli sarp yollarda gezmiş, dolanmış. Biraz da buradakileri tanıyayım demiş. Gizliden gizliye insanları tanımaya başlamış hemen. Bakmış ki buranın doğası hırçın, denizi hırçın, havası tertemiz. Ama olsun, beni hiçbir şey yıldıramaz. Yine de buradakilere kendimi tanıtmalıyım deyip yoluna devam etmiş. Karadeniz'in temiz havasını içine çekmeye başlamış. Çektikçe de kendinde bir farklılık hissetmeye başlamış. İçine de bir kurt düşmüş hani. Temiz hava benim düşmanım. Burada fazla oyalanmadan gitmeliyim demiş. Demesine demiş ama bir de gözü güzel mi güzel bereketli bu kahverengi güzel yiyeceğe takılmış. Hopur hopur midesine götürmüş bu tatlı güzel yiyeceği. Bir yemiş, iki yemiş, gücüme güç kattım derken midesi şişmiş de şişmiş.
Korona biraz da şu ağacın altına oturayım dinleneyim demesiyle birden gök gürültüsüyle Yağmur Dede ile tanışıvermiş. Yağmur Dede yağdıkça yağmış. Korona da temizlendiğini hissetmeye başlamış. Korona çaresiz düşünmeye başlamış. Buradan gitmeliyim. Burada bana ne bir ev ne bir arkadaş var. Buranın temiz havası düşman, yağmuru düşman, şu minik kahverengi yiyeceği düşman diye aklından geçirmiş. Korona kimseyle tanışamadan bunun hırsıyla homurdanarak düşmüş yolu başka diyarlara.
Korona şehir şehir, kasaba kasaba gezmekten iyice yorulmaya başlamış. Ayaklarının altına kara sular inmiş, yürüyecek takati kalmamış. Zaten gezdiği bu yerlerde de istediği gibi bir konak ve arkadaş bulamamış bir türlü. İnsanların ellerini yıkamadığı, sağlıklarına dikkat etmediği yerlere nasıl gidebilirim diye düşünürken uzak diyarlardan gelip öz vatanlarına gitmeye çalışan turna kuşlarını görmüş dere kenarındaki sazlıkta. Onlara tutunup istediğim yerlere gidebilirim diye düşünmüş. Turnalar havalanırken atlamış genç bir turnanın kanadına. Ama daha atladığı gibi yere çakılıvermiş. Tekrar denemiş ama nafile. Bizim yorgun ve sinsi korona anlamış ki suyla sürekli haşır neşir olan akpak turna kuşuna tutunarak bu iş olmayacak. Çaresiz tekrar düşmüş yollara. Bakalım başka hangi diyarlara uğramış bizim korona?
Turnanın kanadından kayıp düşünce ne olduğunu anlayamamış. Hop oturup hop kalkmış. 40 tilkinin dolandığı aklından türlü fikirler geçiyormuş. Sonunda ne yapacağını bulmuş. Daha önce adını duyduğu ancak gitmek istemediği bir yer gelmiş aklına. Geniş ovalardan, yüksek yüksek tepelerden, karlı yaylalardan geçmiş. Engin denizleri hop diye aşmış, üç adımda üç dağ öteye varmış. Sonunda ülkenin en ücra köşesi olan Pasakistan'a gelmiş. Dereleri çoraklaşmış, ağaçları kurumuş, evleri yıkık dökük bir yermiş burası. İnsanları pek yıkanmaz, temizlik nedir bilmez. Hatta suyu görse kaçarmış. Aynı zamanda umursamaz ve sorumsuzlarmış. Koronanın işi burada epey kolaymış. Tek yapması gereken miskin bir insan bulmak. Gerisi nasıl olsa gelirmiş. Az ileride ağzı yarı açık uyuklayan bir çoban görmüş. Yanına gidip şöyle bir süzdükten sonra kuvvetlice sarılmış. Çoban nefessiz kalarak öksürmeye başlamış, hapşırıklar birbirini kovalamış. Çobanın halini gören Lokman Dede çobana virüs bulaştığını, temizlenmezse hasta olacağını, eğer biriyle temas ederse hastalığın bulaşıp herkesi öldüreceğini söylemiş. Korona kendisine virüs diyen Lokman Dede'ye çok kızmış. Çobanın cevabıysa tam da koronanın istediği gibiymiş. Bana bir şey olmaz ki.
Kısa bir süre içerisinde hastalık tüm kasabaya yayılmış. İnsanlar ağrılar içerisinde kıvranırken hatalarını anlamışlar ama nafile. Korona olanları bir köşeden kıkırdayarak izliyormuş. Ne güzel bir kasabam oldu diyormuş. Sonunda Lokman Dede işe el atmış. Pişman olan kasabalıyı koronadan kurtarmış. Bizim korona yine yersiz yuvasız kalmış. Bakalım hangi maceralara karışmış.
Diyardan diyara gezip kendine bir yurt edinemeyen Korona'nın yolu bu defa bir çocuk parkına düşmüş. Çocukların konuşmalarına biraz kulak vermiş. Onların Özvatan diye bir okulda okuduklarını öğrenmiş. İşte aradığım yer burası demiş. En kalabalık orası. Çocuklara bulaştırırım, onlar da ailelerini götürür, böylece bütün dünyada tanınırım demiş. Tutmuş okulun yolunu, başlamış beklemeye. İlk çocuktan başlarım demiş. Ama saatler olmuş, gelen giden yok. Meğer bu ülkede çocukları çok seven bir Ziya Baba varmış. Lokman dedeye danışıp bugünlerde koronadan korunmak için okula gitmeyelim çocuklarım demiş. Çocuklar da evde aileleriyle oyunlar oynayıp eğlenmişler. Çocuklardan bir hayır bulamayan korona küsmüş Ziya Baba'ya ve karanlık ormanına geri dönmeye karar vermiş. Bakalım bizim koronanın başına başka daha neler gelmiş.
Karanlık ormanına ve yalnızlığına dönmeye karar verip ayaklandığı sırada okulunu çok özleyen küçük bir çocuk tutmuş Korona'nın elinden. Korona'yı masal ülkesine götürmüş. Korona orada kendi gibi devler, periler, türlü türlü arkadaşlar edinmiş. Küçük çocuğa da bir daha dünyaya gelip kimseciklere bulaşmamaya söz vermiş. Bu masal da burada sona ermiş. Gökten çok elma düşmüş. Her birini evde kalıp bu masalı dinleyenler bölüşmüş. Unutmayın çocuklar, dünyayı yalnızca masal anlatıp dinleyebilen iyi yürekli insanlar kurtarırlar. Sevgili çocuklar, hepimiz için yeterince uzun bir tatil oldu. Okulumuzu ve arkadaşlarımızı çok özledik değil mi? Eve kapandığımız bu günlerde haydi sizler de ekibinizi kurun ve korona masalınızı oluşturun. Biz de çektiğiniz videolardaki masallarınızdan yarışmayı kazananları okulumuzun YouTube kanalından paylaşalım. Ekibini oluştur, masalını anlat. Şimdi sıra sende.